Biz şimdi vahdaniyette her şeyin tek olduğunu, haktan, Allah'tan gayrı bir şey olmadığını biliyoruz. O, o vahdetin sırrı. Bizle ilgisi yok. Ama siz, biz şu anda madem ki konuşuyoruz, madem ki duyuyoruz, madem ki görüyoruz, madem ki yaşıyoruz, öyleyse varız. Biz izafi de olsa, mutlak olmasa da, iza sanal da olsa, ebed ve ezel olmasa da bir yaşam serüveni içindeyiz. Bu yaşam serüvenin kanunları neyse biz o kanuna göre yaşarız. Doğru olan budur. Yani bu dünya ahiretin tarlasıdır dediğimize göre demek ki bu dünya diğer dünyalara, ahir yani öte dünyalara ya da öte boyutlara, ötedeki yaşayacağımız gezegenlere enterese ediyor. Hatta bir rivayete göre dünya alemlere sultan olacak kişi yetiştirir. Yahut başka bir tabirle dünya ilahlar yetiştiren bir okuldur sözleriyle beraber demek ki dünyadaki yaşamımız diğer boyutları enterese ediyor. Öyleyse bu dünyada biz insanca yaşayacağız, Müslümanca yaşayacağız. Onu aldık, öyle geldik. Şimdi burada mızık mızık ötmeyelim. Nedir insanlık? Müslüman olmaktır. Nedir? Yardımlaşmaktır. Kötülük etmemektir. Kimsenin hakkını yememektir. Bütün canlılara saygı göstermektir. Doğaya saygı göstermektir. Mertliktir. Vatanperverliktir. İnsanperverliktir. Yardımseverliktir. İlim sahibi olmaktır. Basiret sahibi olmaktır. Değil mi? Kendini bilmektir. Kendini bilmeyen Rabbini bilmez. Kendini bilmek için, Rabbini bilmek için de ilim öğrenmektir. Biz bunları gelmişiz. Ya diyoruz ki biz öbür tarafa sorumluyuz. Ya elbette sorumluyuz. Bu nasıl düşünülmemezlik ya? Sorumluyuz tabii ki. Her üst boyut alt boyuttan gelendir bir nevi. Burada gelmiş ötelerin ötesine indirilmişiz. Yaşaya yaşaya, emekliye emekliye gidiyoruz. İşte o kadar. Doğru yaşayacağız. İnsanlığımızı kaybetmeyeceğiz. İnsanlığımızı birini öldürürsek kasıtlı nefsimizle insanlığımızı kaybetmişizdir. Kadın kadın gibi yaşamaz, erkek erkek gibi yaşamazsa insanlığımızı kaybetmişizdir, kaybediyoruzdur. Hak etmediğimiz halde birinin malını alırsak bu bir hırsızlıktır. Ruh buradan tahrip oluyor. Bu yanlıştır.
Zalimden korkarsak, mazluma zulmedersek bu gayri insaniliktir. İnsanlığın ötesinde bir harekettir. Şeytani bir harekettir. Ona özeniyorsak şeytanlara insanlığımızı kaybediyoruz demektir. Onun için bu dünyada terk ederken insanların ruhsal bedenleri belli bir ağırlığı oluyor demiştim. sıfır gramla kırk gram arası. Ortalama on beş yirmi gram kadar. İşte bunlar dünyada yapılmış olan günahların ağırlığıdır. Bununla ne yüksek aleme çıkabilirsin, ne seyri suluk edebilirsin, ne cennete girebilirsin. Hiçbir halt edemezsin. Bunlardan sorumlusun. Ya burada biz arıtacağız, sana uyaracağız. Tövbe edeceksin. Hafifleyecek, atacaksın tortuları. Anneden babadan gelen genleri temizleyeceğiz. Karanlık enerji büyüler varsa onları temizleyeceğiz. Şuur altında çöplükleri arıtacağız. Ruh dinlenecek. Sonra insan gibi yaşamaya devam edeceksin. Aşkla, sevgiyle yaşayacaksın. İlim, irfan sahibi olacaksın. Yardım edeceksin. İsterse sana kötülük yapsın da sen yine iyilik yapacaksın. Kötülük yapana da iyilik yapacaksın. Ha, işte insanlık bu. O zaman mükemmele doğru gideceksin. Veren el olacaksın. Veren el, alan elden hayırlıdır. İlim ve irfan sahibi olacaksın. Kibire, gurura kapılmayacaksın. Çünkü mükemmeliyete doğru giden de yol var, aşağılara doğru inen de yol var dedik. Ne diyorlardı ayette? Biz insanları yücelttik, meleklerin de üstüne kıldık. Yücelerden yüce kıldık. O insanı indirdik. Aşağıları aşağısına, bitkilerden de, hayvanlardan da, cinlerden de, hatta şeytanlardan da daha aşağıların aşağısına indirdik. Demiyor mu? İşte o aşağıların aşağısında olanlar insanlığını kaybetmiş demektir. Ruh artık onlar ilk Tanrı'nın nuru değildir. Onlar karanlık enerji haline gelmişler. Ruhu helak olmuştur. Onun için biz ruhumuzu kurtaralım. Kurtaramıyorsak ölelim. Cehennemde yanıp temizliğe arıtalım. Tekrar tertemiz gelelim bu dünyaya. Cehennemden korkmayın. Cehennem, cehennem zaruri bir yerdir. Rehabilite merkezi gibi. Çok fonksiyonlu hastane gibidir. Orada arınacaksın, temizleneceksin mecburen. Yoksa çıkamazsın bu dağları arkasındaki cennete gidemezsin.
üç yüz dört yüz kilolu insan gibisin. Yerinden kımıldayamıyorsun. Günahlarla dolmuşsun. Nasıl gideceksin cennete? Cennet dağları arkasında. Sen en iyisi mi git aşağıya, o hastaneye. Ben de hastane diyorum. Rehabilite merkezi diyorum. Sen halk arasında cehennem diyorsun. Orada gönüllü git. Orası zaruret. Cennet zaruret değil. İster git ister gitme. Ama cehennem zaruret. Gerekli. Bak şimdi ne diyorum? Türkiye'de hastane çok gerekli. Ama pavyon gerekli değil. İster git ister gitme. Gazino gerekli değil. İster git ister gitme. Ama muhakkak hastane gerekli. O gibi yani. İnşallah anlamışsınızdır.
Ah ben neye, hay ben neye, kesret miyem, vahdet miyem, la ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem. Ah ben neye, hay ben neye, afak mıyam, enfus kuyam, la ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem.